Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek blok Skyblock'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben burada biraz işlem yaptım arkadaşlar. Neler yaptım? Şimdi ben iki tane form atlattım arkadaşlar, tamam mı? Burada benim buradan böyle iki tane bir deniz kaplumbağası, bir tilki olmak üzere iki yumurtamız var. Ben bunu ikinci seviyeye getirdim arkadaşlar. Bakın şöyle bu dursun arkadaşlar, o önemli. Bunu şöyle yukarıya atalım. Arkadaşlar burada da görmüş olacağınız üzere on tane lavımız var arkadaşlar. Bunları ben kullanacağım arkadaşlar yakında. Şimdi şu çürük etimizi de atalım. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bu bölümde de öyle fazla bir şey yapmayacağız. Arkadaşlar bence biz ne yapalım biliyor musunuz? Zaten Nether'da lav var. Biz şimdi o on lavı obsidiyene çevirip Nether'a gidelim arkadaşlar. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurada da bir obsidyen vardı. dokuz. Dur. üç, altı, yedi, sekiz. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar bir dakika, benim kafa gitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Al bu da on. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuraya bir lava koyuyorum. Obsidiyene dönüşüyor. Kazıyorum. Burada da zaten sınırsız suyumuz var. Burada da böylece hızlı hızlı kazacağız ve Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Zaten Nether'da sonsuz lav var. Bunu koy, kaz. Arkadaşlar bu bölümde Nether'a gideceğiz. Bakalım neler olacak. Abi kırmayı bıraktım ya arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sesim daha net geliyordur. Niye? Çünkü telefonu yüzüme daha yakın tutuyorum. Bu sayede ses daha fazla geliyor arkadaşlar size. Şöyle dört, hadi tamamdır. Dördü de kazdık. Şu lav kovalarını toplayıp yukarıya atak arkadaşlar. Şunları şöyle öne alak.
Bunu da hemen kırak arkadaşlar. Allah, bunu kırmaz en zor şey ya. Hadi hadi. Şurada da bir şey var ha. Burada ne diyorum ya ben? Şöyle alabileceğim bir şey var mı bakayım. Yok, hiçbir şey var. Hadi çık. Tamamdır arkadaşlar. Şu lavı da koyayım. Sadece bir lavı koyuyorum arkadaşlar tek seferde. Niye? Çünkü lavı suyun bozulma ihtimalini düşünmek bile istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bunu da at. Kır. Cidden obsidyen yapmak en gıcık şey ya arkadaşlar. Şöyle bitti sayılır son lav. Hadi hadi. Cidden Nether portalı bir de açılmazsa dellenirim. Cidden dellenirim, dellenirim bu arada. Şimdi şu kovaları biz bir hatta şuraya atalım arkadaşlar. Hadi şunları da al. O lav kovası orada dursun. Şunu at. Şuradan bir tane bu, bir tane bu, bunlar buraya. Tamamdır arkadaşlar. Şuradan hemen çakmağı alalım. Dört tane de blok alalım arkadaşlar. Şuradan dört tane toprak alalım arkadaşlar. Umarım bu hayvanlarımız geçmez arkadaşlar. Hatta ben nereye koyayım bunu? Neyse şuraya koyayım diyeceğim diyor. Burası olmaz. Şurası olur gibi arkadaşlar. Ay kır kır. Tamam. Şöyle bir buraya bir buraya. Çık. Çık koyun çık. Çık. Yani deli derler adama. Şimdi bir, iki, üç. Şöyle buradan da üç blok. Bir buraya, bir buraya, iki şöyle. Evet, Nether portalımız oldu. Acaba Nether nasıl bir yer? Hemen şuradan şunları bırakalım arkadaşlar. Şuradan biraz daha böyle bir altı blok alalım da önlem. Şunu da at. Önünü şöyle kapayacağım ki arkadaşlar sıkıntı çıkmasın. Hop. Şöyle.
Şurayı kapıyorum. Hadi. Tamam ama benim de şurayı kırmam lazım. Arka taraftan evet çıkılıyor. Tamamdır arkadaşlar, gidelim bakalım. Arkadaşlar ilk kez tek blokta Nether'a gidiyorum. Acaba Nether nasıl bir yer? Abi burası düz bildiğimiz Nether. Vallahi burası bildiğimiz düz Nether. Hiçbir farklılık yok. Bakalım ar- Ay bir de ben buraya zırhsız geldim değil mi? Ben bir gideyim arkadaşlar, bir setmek çekeyim. Hadi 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 hızlı geç. Şimdi ben şuradaki iki toprağı kırayım. Geçeyim. Şurayı kapayım. Şurada arkadaşlar benim otuz kırk elmasım vardı. Ben şu elmasları alayım. Şunları alayım. Bir tane de şuradan alayım odun. Şimdi arkadaşlar hem elmas set çekeceğim. Şöyle şunları hemen al. Şöyle buradan dört tane bu, bir tane bu, bir tane bu. Elmas kazma var. Elmas balta yap. Şuraya gerek <clears throat> yok arkadaşlar. Şu elmasları at. Çubukları at. Tahta atma. Tahtayı yukarıya attık. Hemen şu demir baltayı at. Şuradan arkadaşlar küreği yukarıya koyalım. Bunu buraya. Şuradan arkadaşlar biraz tahta lazım. O yüzden bundan iki tane alayım. Tamamdır. Bu bölüm Nether bölümü olsun arkadaşlar. Biraz Nether'ı gezelim. Kalkan için ha bir de demir lazımdı. Şöyle bir tane de demir. Şöyle kalkanımızı yapalım. Buraya da atalım tahtalarımızı. Şöyle. Tamam. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Bir dakika. Çakallar oradan gidemezler. Şimdi bir, iki, bir, bir. Şuradan geçelim. Şunu kır.
Toprak nereye gitti? Toprak benden aceleci çıktı arkadaşlar. Sanırım dünyaya gitti. Bir dakika, şuradan geçebiliyorlar mı? Yok. Şuradan hemen gidelim. Şuradan geçelim arkadaşlar. Artık Nether maceramız başlasın. Evet. Arkadaşlar şöyle hemen Nether'a geçelim. Tamam, burada yine iyi bir yerde başlamışız. Şöyle hemen rasta çaktırmadan sağdan sağdan gideyim. Hop, tamam, göstermedik kendimizi arkadaşlar. İyi. Ee, Piglinler bize biraz sıkıntı çıkarabilirler. Evet evet kaç. Abi bir de ben şey de almadım. Yemek. Abi yürü git piglin. Seninle uğraşmayayım. Beni delilendirme. Arkadaşlar ve arkadan siz bir evet sesi duyduysanız özür dilerim. Benim kardeşim arkadan konuştu da. Şöyle bakalım. Bir yer bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bir Nether portalı falan. Şuradan geçebilir miyim? Şöyle şu bloğu da şuraya koyalım. Altta full lava. Şunu kır. Bazalt. Hiç sevmem. Şuradan karşıya bakalım. Şuraya gidebilirim. Ama oraya da gitmeyek ya. Arkadaşlar ben en iyisi öleyim. Evden yani adadan bir şeyler alalım gelelim. Şunları da çıkar da. Şöyle tamam. Abi doğru, buradan doğuyorduk. Buraya, bu buraya, şu şuraya. Şu bloğumuzu da kıralım arkadaşlar hızlıca. Ama şunları da bir diyelim. Tamam. Şimdi şuradaki toprağımı kırayım da sıkıntı çıkmasın arkadaşlar. Şuradan da yemekler ne var? on sekiz ekmek yeter.
Tamamdır. Şuradan hop atlayalım. Abi de blok. Blok blok. Blok olmazsa olmaz arkadaşlar. Şimdi ne alsak? Şöyle şu değersiz bunu al. Bunu al. Ondan sonra şuradan iki stek taş al. Bir de bunu al. Tamam, bunlar blok olarak yeter arkadaşlar. Şunlara şöyle koyalım. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Bunlar da burada takılsınlar. Hadi geç geç geç. Nether'a geç. Buradan gittik. Buradan gitmiştik arkadaşlar. O halde ben buradan gideceğiz bu sefer. Orada çünkü biraz orası biraz boştu. Orayı, orası bazalta çıkıyordu. Of, ben şunu alayım, setlerine çıkarım. Hop, gel. Ulan set çıkmadı ya adamdan. Siz de ölün, öl öl. Sizlerle bir de uğraşmak istemiyorum. O Enderman, ben seni alırım. Şöyle gireyim şuraya. Tamamdır. Şöyle alak şu Enderman'ı. Beleşi Enderpearl. Düz dünyada olduğu gibi tek blokta da e, nedir? Dümdüz. Do normal nedir? Şöyle. End de normal end'dir herhalde. Daha önce hiç Nether'a gelmemiştim arkadaşlar. Bu ilk gelişim oldu. Tek blokta tabii ki. Daha önce Nether'a gelmiştim tabii. Bir şey saldırdı ama. Hop şuradan çıkalım. Bir Fortress Bastion falan da bulamadım ki. Arkadaşlar bu arada tek bloğun Nether'ında falan şablon maplon yok. O Bastion mı? Bana mı öyle geldi? Şöyle bir çıkıp bakalım. Evet, Bastion. Hop. Şuradan. Umarım güzel Bastion'dır arkadaşlar. Yoksa yandık. Aa, bir de bizim altın set de yok. Doğru.
Alttan mı girsem ya? Yok ya, alttan da hiçbir şey bulunmaz. Bakalım bu en güzel bastion türlerinden mi? Hop. Bakalım, evet bu güzel bastionlardan. Galiba. Tam da bilmem ben arkadaşlar bu bastionları. Pek de hakim değilim. Umarım ayağımızı basar basmaz balta yemeyiz. Şöyle şuraya bir blok. Ne yapıyorsunuz? Vuramazlar ki, vuramazlar ki. Şuradan ben ufak ufak yol yapayım. Bunlar bana biraz dert yapacak gibi. Ee, burada vururlar sanırım. Abi ok geldi, ok geldi. Abi attılar beni aşağıya, attılar beni aşağıya. Bu piplinler ağır çekimde mi? Oyun sanki bir ağır çekime girdi ama. Şuradan yukarıya geri çıkacak arkadaşlar. Abi ama ok da atmazsın ya. Ölme, ölme, ölme. Hadi. Tamam. Bir destek oldum mu? Tamam. Arkadaşlar vallahi son saniyelerde yırttık. Belki bile Düberman. Hop. Ama sanki bir yavaşladı oyun ya. Bunların böyle yavaş olması hiç normal değil. Oyunda bug mı oldu? Ne oldu? Yemek yenmiyor. Ve adam da hasar almıyor. Heh. Düzelmeler başladı sanırım. Heh, sonunda ya. Bakalım müsait mi buralar? Şuradan arkadaşlar hemen içeriye gireceğim. Yoksa ben burada ölürüm. Cidden öldürürler burada. Ok mok yok ya.
Şuradan çıkalım. Ama şurayı bir kapayım ben. Oradan çıkıyorlar. Yürü. Tamamdır. Umarım toplanmazlar. Ben seni indireyim. Abi can yenilenmiyor bir de ona gıcık oldum. Ulan yine mi öleceğim? Yani beni atlıyorlar ikide bir. Gıcık olursunuz arkadaşlar bir de benim yerimde olsanız. Nether'da daha çok yanıyoruz bir de. Öldüm. Evet, öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun bari. Nether'a gidebildiğimizi öğrendik en azından. Orada bir beş can bulduk ama öldürdüler bizi. Sanırım bir büyü masası yapmalıymışız. Gelecek bölümde ben yüksek ihtimalle büyü basmak için son ayarlamaları yapıp burayı biraz daha genişletmiş olarak karşınıza geleceğim arkadaşlar. Hadi bay bay, abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bye.